Arkadaşlar şimdi pazardan geldim ve tavşanlar için çalıştım. Bunlar atılan, e, israf edilen ekmekler ve harici olarak e, şey yaptım. Tekrardan bir poşete daha lahana aldım. Lahana değil de karnabahar yaprağı diyelim. Çok ağır. Evet, şöyle taşıyacağım şimdi onu. Evet, şimdi bahçe kapısına geldik. Ellerimde ot ve sokaktan buldum ekmekler var. Bahçemin kapısını açıyorum arkadaşlar. Bir elimde telefon, bir elimde poşet, anca açabiliyorum. Evet, yine konuşma yapabiliriz. Çünkü beni bekliyorlar bak. Çıkın dışarı, tamam. Çık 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 gel. Tamam çık. Israrla girecekler ya, ısrarla. Gel anneciğim gel. Dur dur, bana izin ver geçmeme, gel. Ay dur, bir şey atma baba. Anne kimse artık. Ben bahçedeyim, üstüme gelmesin. Bir yukarıdan bir şey attı ama ne? Kim o? Bir şey atmayın aşağı. Evet, hadi gelin birlikte bakalım sizinle neler almış. <laughs> Zehra ablacığınız. Evet, bir adet karnabahar yaprağı. Hadi kurcalayayım. Bunlar poşet kurcalamayı çok severler. Küçük küçük küçükken de annem bir yere gidip gelince, bir şey açınca ve poşette gelince ben kurcalamayı severdim. Aynı şeyi bunlarla <laughs> yaşıyorum, yemin ederim. Poşetimizi parçalayalım şöyle. Bakalım içinden ne çeşit ekmek çıkacak. Gel, gel annem, tamam. Ah şu şey yapamadı. Al kızım. Hı. Tavşan ne ya? Ot yer arkadaşlar tabii ki. Lop tavşan da şuradan bakıyor. Görüyor musunuz lop tavşanımı? Gel gel, korkma gel. Senin neyin eksik anneciğim? Senin neyin eksik? Ha, oradan yakaladı, tamam. Çek çek. <laughs> Tavuk da iyice tavşana yaklaştırdı. Bak ne hale getirdiler, görüyor musun poşet? Ne poşet kaldı ne bir şey. Bu da bu da gizlice yiyor. Dur anneciğim, siz niye benimle geliyorsunuz? Gidin. Lahana verdim. Hasbinallah. Her şeye peşimden gelmeyin ya. Şu teli almaya gittim. Evet, ekmeği şimdi açacağım. Tek elle olduğu için ayağımdan yardım alıyorum arkadaşlar. Bakıyorum küflü değil, hiçbir şey yok. Ve şu an ekmek o kadar yumuşacık ki yani bu bizim evde olsaydı ben bunu yerdim. Yani bildiğin normal yumuşak ekmek gördüğünüz gibi. Şu telin içine koyacağım. Bakalım başka nasıl ekmek çıkacak. İşte ülkemizin o açız açız diyen ülkemin, canım ülkemin israf şeyi. Bakın ekmek yumuşacık, görüyor musunuz mu? Bak. Bak yumuşacık. Evet, bir pide daha çıktı arkadaşlar. İkinci pide. Ben bunu bir kapıdan aldım bu arada. Şu an bu ekmek de acayip yumuşacık. Bak çok güzel, puf puf. Yazık yani bak. Niye bunu koparıp koparıp atmışlar, günah. Şimdi poşette kalırsa arkadaşlar bunlar küflenir. Bakın bu da aynı şekilde yumuşacık bir ekmek. Sert olsa zaten bastıramazsınız ya da sesini duyardınız. Ters mi tuttum telefonu, ne yaptım bilmiyorum. Şöyle tutayım, dur. Evet, başka Yine ay işte bakın neyse. Ben sürekli böyle ekmek topluyorum arkadaşlar dışarıdan. İnsanlar e, israfta sınır tanımıyorlar maalesef. Ben buna çok üzülüyorum. Beni tanıyanlar da bilir. <laughs> Özellikle çalıştığım kurumdakiler. Kesinlikle israf sevmiyorum. Ve çocukları da yani bütün böyle yetiştirmek lazım. Bu nedir arkadaşlar? Yumuşacık ekmekleri nasıl attınız? Şimdi bakın. Burada yine bak, poşetin dışından elledim. Yağlı çünkü. Bakın bir dünya pişi var ve yumuşacık. Yani inanmayan varsa üstüne yemin ederim yumuşacık. Dur anneciğim, dur kuzum, ayağa takıl. Çıkar. Çıkar anneciğim ayağını. Tamam. Evet, kırıntıları da buraya döküyorum. Hiçbir kırıntı boşa gitmiyor. Bunlar susam seviyor zaten. Hemen şu fazlalık poşetleri biliyorsunuz, bir de bizim şurada poşet kutumuz var. Çöp poşet kutusu. Buraya tıkıyorum. Hayvanların ayağına dolandığını gördünüz. Ya niye peşimden geliyorsunuz? Ekstra bir şey yok. Ekmek ve karnabahar yaprağı var. Zaten buğday önünüzde. Annem seni ben yerim kuzum. Lopum benim. Anne şimdi kuş bu da ayağımı yalıyor. Sen, sen niye benim sürekli ayağımı yalıyorsun? Anlamadım ki hayvan derdini. Yemek versem de ayağımı yalıyor. Şimdi bu burada parti olacak arkadaşlar. Yani bunu böyle tıkanasıya kadar yesinler istiyorum. Çünkü uzun zamandır pazarda ot bulamıyordum. Nefes nefese kaldım ama bunu getireceğim diye. Çok ağır oluyorlar. Tamam anneciğim, o poşeti de açacağım. Merak etme, gel. Bakalım bu poşette ne var? Evet, bu poşette de yine e, yenebilir vaziyette çok yumuşak bir ekmek var. Taze daha. Ama maalesef o da bu kutuda kuruyacak. Tavşanlara vereceğim. Şöyle bakalım, şunun içinde bir parça domates varmış. Birisi ayağımı ısırdı sanki. Neyse, ben alışırım böyle şeylere. Korkmayın, korkmayın artık. Allah'ım inanılmaz yumuşak. Hii, tüh. Birisi bunu ayarlamış atmış. Gel, ziyafet var, gel kapış. Kapış anneciğim, bu anlamadı. Neyini anlamadınız? Domates. Ye. Hasbinallah. Bak şimdi aklı olan şimdi buna saldırırdı ama horoz da korkar ki benden. Allah Allah, kimse yanaşmadı domatese bak. Ye anneciğim ye. Aklını kullan, ye. Domates işte. Ay bu da tavşan ayağına girdi değil mi? Dur kuzum, ayağını çek. Çıkar ayağını poşetten. Şu poşetleri hemen toparlayayım. Ay ayağıma bastınız yine. Öf. Evet. Üf, yoruldum yani. Çünkü pazardan geldim. Aha, domates alan kaçıyor. Gördünüz. Şunları bir basayım şuraya. Kimsenin ayağı bacağı takılmasın. Bitti. Üf. Kız niye peşimden geliyorsun?
Evet. Ziyafet var. Bir iki yaprak da şey atayım da. Heh, oraya. Tavşan oraya girmek istedi çünkü oradayız. Kapı açık, ister girer ister çıkarlar, karışmıyoruz. Sadece akşam onlara kediler saldırmasın, kediler bir zarar vermesin diye kaldım şurada. Şu telefonun hangi tarafı düz, hangi tarafını ters tuttum, artık videoyu ters düz izlemiş olacaksınız, hakkınızı helal edin. Tavşan bir orada. Bulut tavşan var ya. Gel anneciğim gel. Sevdirmiyor peki. Bak hiç yok bak. Kaçıyor. Ötekiler böyle kaçmıyor. Dur gel, bu da susamıyor. Anneciğim önce domatesleri yiyecektiniz. Çamur etmeyecektiniz ekmeği. Bunlar domatese bayılır normalde. Kırmızı bir şey görünce saldırır ama şu an otu gagaladıkları için sanırım şey oldu. Şunu da şu tarafa atayım. Allah! Ya yukarıdan bir şey atmayın. Tam elime denk getirdin ha. Evet, bizim burada çatı var. Çatıdan bir şey fırlattılar. Elime denk geldi. Açmadı ama. Bir şöyle etrafı gezdireyim size. Civcivler burada yiyor. O civciv oraya taşımış. Bu ekmek kutusundan bir şeyler yemeye çalışıyor. Şuradakiler. İkisi de orada yiyor. Oraya da attım. Bunlar bu tarafta yiyor. Biri de şuraya gitmiş. Kahverengi tavuk şurada yiyor. Pazarcılar tezgahları öyle çok sıkıştırmışlar ki geçecek yer kalmamış. Zorla kendimi geçirdim. Arabayı havadan kaldırdım. Ama geri dönerken araba dolu ve açıktı. Pazar arabası. Nasıl geçeceğimi bilemiyorum dedim. Sağ olsun pazarcı kaldırdı verdi. Yani benim öyle bir kaldırma kuvvetim yok. Yani maalesef öyle bir gücüm yok. Sağ olsun adam kaldırmasa ben çıkaramazdım. Evet, tünel burada. Bu tarafta hiç şey kazmamışlar. Bakın bir yumurtamız var. Daha kimse yumurta yapmamış. Bir tanesi iki de yapıyordu ama yapmamış. Dur bakayım. Annem cik cikim. İşte asıl burayı çıkarmışlar. Daha dün babam süpürdü. Bir bakalım. Yok, burada bir şey yok. Yavru yaptılarsa var ya. Of, kim bulacak o yavruları oradan. Ay, zor çıktım. Üf, ayağım toprak. Tamam tamam. Ah. Bakar mısın? İkisi içeri girmiş. Tabii içeride yemek daha rahat. Saldıran yok, tavuk yok. Bak.
Tavuklar da karnabahar yaprağını seviyor. Tavşan zaten bayılıyor, bayılıyor. Şimdi bir bir tane şey getirdim. Pazar arabası. Karnabahar yaprağı getirdim. Onları benim bir yere sermem lazım. Çürürler. Serdiğimde kurusalar bile tavşan onu yer. Kuru da seviyorlar. İçeri serince de o kadar büyük dağınıklık oluyor ki annemin hoşuna gitmiyor haklı olarak. Horoz efendi. Susamları yiyor bak oradan, şimdi çekebilecek mi bilmiyorum. O kaçıyor huylanıp çünkü. Evet, orada bir sepet taze ekmek oluştu şu an yani. Şaşırtıcı. <clears throat> Bir şey kesmene gerek yok artık, karnabahar getirdim. Babam asmayı kesiyordu günlerdir. Günlerdir asma buluyoruz. Tavşanlar aç kalmasın bir şey yesin diye. Buğday verdik, ekmek verdik ve asma yaprağı. Tabii her gün domates, salatalık, karpuz yiyoruz. Onları da veriyoruz. Ama böyle yeşillik başka bir şey onlar için ya. Şu taze ekmeklerden birini şey yapayım. Tavşanların oraya atayım. Heh. Orada yemek isteyen sever onlar da ekmeği. Baba tavşan yok yalnız, toprağın altına saklandı galiba. İşte büyük bir ekmek, ekmek israf ya, israf, israf. Yani yazık.